Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık, puf puf kabaran çok güzel bir pastane poğaçası hazırlayacağım. Hemen malzemelerimi sayıyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, sarısını üzeri için ayırıyoruz. 1 paket yaş maya, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 silme yemek kaşığı tuz ve aldığı kadar un. Arasına koymak için beyaz peynir ve maydanoz, üzeri için de susam. Malzemelerim bu kadar. Şimdi hamurumuzu yoğurup mayalanmaya bırakalım. Öncelikle leğenime mayamı alıyorum. Süt ve suyumu da ekleyip mayamı eritiyorum. Mayam yavaş yavaş eriyor. Toz şekerimi de ekliyorum. Ve tekrar eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Mayam tamamen eridi. Artık sıvı yağ, yumurta ve tuzumu da ilave ediyorum. Unumuzu da bu aşamada yavaş yavaş ekleyerek ele yapışmayacak yumuşak bir kıvamda olana kadar yoğuruyoruz. Evet, artık hamurum hazır. Toplamda 6 su bardağı kadar un kullandım ve gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurdum. Şimdi hamurumuzun üzerini kapatıyoruz ve ılık bir ortamda yaklaşık 45 dakika 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde kabardı ve mayalandı gördüğünüz gibi. Şimdi artık hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum ve yuvarlıyorum.
Zaten hamur elinize yapışmıyor. Herhangi bir una ihtiyacınız yok. Hepsini bu şekilde yuvarlayıp bezeler haline getiriyorum. Bütün hamurlarımı bezeler haline getirdim. Şimdi elimiz ile çok hafif açıyoruz. İç harcımızı koyacak kadar ve içerisine peynirli harcımı alıyorum. Daha sonra hamurumuzu kapatıp bu şekilde peynirin etrafına bastırıyorum. Daha sonra altını yağlamış olduğum fırın tepsime alıyorum. Bütün hamurlarımı aynı işlemi uyguluyorum. Bütün poğaçalarımı hazırladıktan sonra üzerini bir bez ile örtüyorum ve yaklaşık bir 15-20 dakika kadar da yine tepsi mayası için oda sıcaklığında bekletiyorum. Evet, oda sıcaklığında dinlenen poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Çok az da sıvı yağ ekledim. İsterseniz yoğurt da ekleyebilirsiniz. Poğaçalarımın her tarafına sürüp daha sonra da susam serpiştireceğim.
Susamlarımı da serpiştirdikten sonra artık poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırınımda altı üst kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Poğaçalarım yaklaşık bir 25 dakika kadar bir sürede çok güzel bir şekilde pişti. Birazcık dinlendikten sonra sunumuna geçeceğim. Evet, artık poğaçalarımız servise hazır. Yumuşacık, bakın o kadar güzel ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu poğaça hamuruyla istediğiniz poğaçayı yapabilirsiniz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Çok çok lezzetli ve çok çok güzel oluyor. Bakın yumuşacık. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.